Fikrimizin ince gülü sarı Mercedes'ler, beyaz Toroslar, içine derin devleti sığdıran arabalar, doğan görünümlü şahinler, gazeteci ve yazarlara mezar olan otomobiller. Getirdikleri ve götürdükleri, açtıkları yollar ve hatırlattığı olaylarla otomobiller toplumsal hafızamızın her köşesindeler. Ama Amerika'nın Ford'u, Almanya'nın Volkswagen'ı, Fransa'nın Renault'su, İngiltere'nin Aston Martin'i varken bizim otomobil markamız yok. Oysa yerli otomobil hayalimiz yeni sayılmaz. Peki Türkiye'nin 100 yıllık tarımdan sanayiye geçme serüveninin şahikası olarak görülen otomotivin tarihi bize ne anlatıyor? Bu soruların yanıtlarını bulmak için Cumhuriyet tarihinde kısa bir gezintiye çıkıyoruz. İnsan yavaş bir canlı. Ortalama bir insan saatte 10 kilometre hızla koşabiliyor. Çitalarsa hızlarını rahatlıkla 100 kilometreye kadar çıkarabiliyor. Geride kalma, vahşi doğada av olmak demek. Bir kabule göre medeniyet yarışında da. Arabalar tekerleğin keşfinin ürünleri ise otomobiller sanayi devriminin. Otomobil zamanla sınıf, statü, güç ve şahsi beğenilerin en kolay sergilenebileceği yer haline geldi. Ama bizim otomobillerle ilişkimiz biraz daha tuhaf ve duygusaldı. Geride kalmanın hıncı ve telaşıyla örülü, acı, bir o kadar da renkli bir ilişki. 1915 yılında daha sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olacak Anafartalar Komutanı Mustafa Kemal Atatürk kendisine tahsis edilen bir otomobilde ilk kez poz veriyordu. Yeni Cumhuriyet'in ilk hedefi savaşın yıprattığı ekonomiyi toparlamaktı. Ticari ve endüstriyel ilişkilerin geliştirilmesi, İstanbul Limanı'nın canlandırılması isteniyordu. Hızla koşarak kalkınmak lazımdı. 1929'da Amerikan otomobil devi Ford Motor Company 25 yıllık bir serbest ticaret anlaşması kapsamında İstanbul'da bir montaj fabrikası kurdu. 450 işçinin çalıştığı Tophane'deki tesis 1931 itibarıyla günde 48 kamyon ve otomobil üretiyordu. Bu fabrika büyük buhran nedeniyle 1939'da kapanana kadar açık kalacaktı. Bu girişimin devamı gelmedi. Ne yerli otomobilden ne de yerli otomobil sevdasından bir iz vardı. Cumhuriyet'in ilk yıllarından 1940'lara kadar Türkiye'deki toplam araba sayısı 5000 bile değildi. Recaizade Mahmut Ekrem'in 1898'de yazdığı araba sevdasına konu olan motorlu bir otomobil değil, fiyakalı bir faytondu mesela. Araba, yanlış batılılaşma, züppelik, miras yedilik ve avarelik sembolüydü.
Ama asıl dönüşüm İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yaşanacaktı. Savaş sonrası Truman Doktrini ve Marshall yardımlarından faydalanan ülkeler arasında Türkiye'de vardı. Yardımların amaçlarından biri de karayollarına dayalı bir ulaşım sistemine geçiş ve ülkede otomobil piyasasını canlandırmaktı. 1950 sonrası İstanbul ve Ankara ilk trafik ışıkları ve trafik polislerine kavuşmuştu bile. Demokrat Parti yıllarında yollardaki Amerikan arabalarının, özellikle de Chevrolet'lerin sayısı fırladı. Halk arabaya binmeye alışmıştı ama yerli sanayi yoktu. İşte o günden beri bir türlü tatmin olmayan %100 yerli ve milli otomobil düşü böyle başladı. Gazeteler gelecekten uçan araba haberleri verse de Türkiye sadece 1958-1961 arasında Nobel 200 modellerinden az sayıda üretebilmişti. Onun da teknolojisi ve lisansı Türkiye'ye ait değildi. İhraç edilemiyor, döviz kazandırmıyordu. Demokrat Parti'yi 1960'ta bir askeri darbeyle iktidardan indiren junta idaresi için yerli otomobil siyasi bir kaldıraç olarak görüldü. Junta lideri Cemal Gürsel, Cumhuriyet Bayramı kutlamalarına yetişmesi için yerli bir otomobil ısmarladı. Emir büyük yerdendi.
Otomobil hususu ne oldu?
Ulaştırma Bakanlığı'ndan haber geldi. Ekipler bugün Eskişehir'e intikal ediyor.
İyi.
Eskişehir'deki Tülomsaş'ın Cer Atölyesi'nde 23 mühendisin insanüstü çabalarıyla 4,5 ayda 4 otomobil, 10 da motor üretildi. Otomobiller Eskişehir'den Ankara'ya trenle geldiğinden benzin depoları boşalmıştı. Ertesi gün tören alanında ne olduysa olmuş, o stres ve kargaşada arabalara benzin konmamıştı. Gürsel'in bindiği siyah devrim 200 metre gittikten sonra durdu. Diğer arabanın geçidi sorunsuz tamamlaması ve Anıtkabir turu Cemal Gürsel'in gazabına engel olamadı.
Ne oldu?
Benzin bitti paşam.
Gürsel, "Garp kafasıyla otomobil yaptık ama şark kafasıyla benzin koymayı unuttuk" deyip ekibi haşladı. Arabalar imha edildi. Mühendisler 4 devrimden ancak birini kurtarabildiler. Yine de preslenen devrimlerin hayaleti Türkiye'nin peşini bırakmayacak, bu fiyasko yerli otomobil sevdasını daha da kışkırtacaktı. Koç grubunun Otosan'ı Anadolu 1966'da seri üretime geçebilen ilk yerli otomobil olarak piyasaya sürdü. Anadolu'lardan 1982 yılına kadar 87 bin adet üretildi. Spor ve arazi modelleri bile vardı. Daha önce Batı özentiliği olarak görülen otomobil artık milli gurur ve özgüven meselesiydi. Otosan'ı Tofaş ve Oyak Renault izledi.
İthalat kısıtlamalarının da etkisiyle yerli üretim altyapısı ve hacmi gelişti. Bu arada 50'li yıllardan itibaren işçi olarak Avrupa'ya gidenler bir düzen tutturmuş, Mercedes'lerini almış, köylerine yaz tatiline geliyorlardı.
Ah, abimler!
Adalet Ağaoğlu'nun Fikrimin İnce Gülü romanından uyarlanan Sarı Mercedes filminin iki kahramanından biri ezilmişliğinden sıyrılmaya çalışan Bayramsa, diğeri de Balkız adını taktığı Mercedes'iydi.
Keşke şu anda Kezban burada olsaydı da görseydi beni böyle Balkız'ın direksiyonunda.
70'li yıllara petrol krizi ve kuyrukların yanı sıra siyasi kargaşa ve çatışmalar damga vurdu. 1 Mayıs 1977'de Taksim Meydanı'nda DİSK'e ait 4 Vosvos, 34 kişinin canına mal olan korkunç saldırı sırasında pek çok kişinin hayatını kurtardı. Doçent Doktor Bedrettin Cömert 1978'de Ankara'da Vosvos'unda, Milliyet Genel Yayın Yönetmeni Abdi İpekçi 1979'da Açık Mavi BMW'sinde vurularak öldürüldü. Ardından bir darbe daha geldi. 70'li yılların kentli orta sınıf için aile arabası üretme ruhu, 80 darbesi sonrası benimsenen liberal politikalar ve ithalat tedbirlerinin kalkmasıyla dağılmıştı. 80'li ve 90'lı yıllarda Gümrük Birliği Anlaşması'nın da etkisiyle piyasa iyice hareketlendi. İthal otomobiller yaygınlaştı. Yine yollar ve köprüler açıldı.
Hadi bir kaset koy da şöyle bir neşelenelim Semra Hanım.
Tansu Çiller'in iktidara gelmek için vaat ettiği iki anahtardan biri araba anahtarıydı.
Hedefimiz herkese iki anahtar.
Endüstri gelişmiş, Türkiye'de artık 30 yıllık bir üretim geleneği oluşmuştu. Ama hala yerli markamız yoktu. Finansal krizlerin damga vurduğu bu yıllar bazı otomobillerle de hafızamıza kazındı. Gazeteci Çetin Emeç 1990, Uğur Mumcu 1993 senesinde arabalarında uğradıkları suikastlarda yaşamlarını yitirdi. 1996 yılında Susurluk'ta gerçekleşen trafik kazasına karışan Mercedes'ten derin devlet, mafya ve bürokrasinin kirli ilişkileri fışkırıyordu. Yine aynı yıl Özdemir Sabancı silahlı bir saldırıda öldürülünce bir hayal daha yarım kaldı. Toyota, Türkiye yatırımındaki Sabancı hisselerini satın aldı. Aynı yıllarda alevlenen Kürt sorunu ve artan çatışmaların sembollerinden biri beyaz Toroslardı. Bu arabalara binen geri dönmüyordu. 90'larla özdeşleşen otomobilde suikastların son kurbanı akademisyen ve yazar Ahmet Taner Kışlalı oldu. Türkiye hızla değişiyor ama fakir kalmaya devam ediyordu. 80'li ve 90'lı yıllarda otomobil sahibi olmak çoğunluk için hayal kalmaya devam etti.
Sınıf atlayanın yaptığı ilk şey bir Mercedes ya da BMW almaktı.
Arabanız kapıda. Buyurun çekinizi. Şu andan itibaren Fenerbahçelisiniz. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun efendim.
Gerçekten sınıf atlayamayanlarsa şahinlerinden doğanlar yarattı. Otosanayilerde renkli bir modifiye araç kültürü geliştirdiler. Gümrük Birliği Anlaşması yedek parçaya erişimi kolaylaştırmıştı ne de olsa. Geleceğe borçlanmak pahasına bazen de eldekini korumak için otomobil almaya devam ettik. Ve hala yeni markamız yoktu. Bu düşün yeni sahibi 2001 krizinin ardından büyük vaatlerle iktidara gelen AK Parti olacaktı. AK Parti iktidarı işe geleneksel yol yapma söylemini duble yol olarak güncelleyerek başladı.
Toplam uzunluğu yaklaşık 10 kilometreyi bulan 14 tünel yaptık.
Yeni bir zengin sınıfı doğuyor, gusto sahibi sınıfsa Mercedes'ten Audi'ye geçiyordu. İktidar kurmayları ve bürokratların makam aracı filoları kalabalıklaştı ve pahalılaştı. 2019 itibarıyla Almanya'da makam aracı sayısı 9000 iken Türkiye'de bu sayı 125 bindi. Ocak 2014'te ilk elektrikli yerli otomobilin 2017'de yollarda olacağı ve adının Begler olacağı duyuruldu. Arkası gelmedi. 2019'da ise direksiyona kamu ve özel sektör işbirliği geçti. Markası, tasarımı ve teknolojisiyle tamamen yerli denen TOGG'un üretimine 2022 yılında başlanacağı söylenmişti. Üstelik amaç bu defa medeniyet yarışında geri kalmamaktı. TOGG uçmayacaksa da elektrikli olacaktı. TOGG'un 2023'te Gemlik'te üretime geçmesi bekleniyor. Fiyatının ise orta sınıf bir sıfır arabanın iki katı kadar olması. Türkiye bir türlü yerli bir markaya kavuşamasa da otomobiller kentleri, toplumu, kamusal alanı, hatta kültürü dönüştürdü. Ancak şoför mahalli hep erkek kaldı. Sollama, ani vites değiştirme, kaydırma, makas atma gibi agresif davranışların en kolay sergilenebileceği yer arabaydı. Hız limitlerine uyarak düzgün araba kullanmak kadınsılıkla eş görüldü. Kadınlar paralel park edemezler mesela. Küçük arabalar kadın arabasıdır. Bayandan diye verilen ilanlar arabanın hırpalanmadığının kanıtıdır. Erkekler arasındaysa otomobile kızım diye seslenmek, kadın ismi takmak, cinsiyet rollerinin mottolarıyla süslemek sıradandı. Ehliyeti olmayan bir erkek kahraman düşünülemezdi.
Otomobil reklamları ve otomobil fuarlarını kadın modeller süsledi. Kadın seksapeline başvurmasıyla bilinen bir dondurma markası her yıl spor otomobiller verdi. Türkiye'nin en ünlü müteahhitleri güçlerini garajlarıyla sergiledi. Yani ekonomiden siyasete, toplumdan popüler kültüre, kentlerden dile kadar Türkiye Cumhuriyeti tarihinin her köşesinde hep bir araba vardı. Türkiye'de bugünlerde bir otomobil sahibi olmak neredeyse hiç olmadığı kadar zor. Otomobil alırken ödenen özel tüketim vergisi dünyanın en yükseklerinden biri. Öyle ki araba alırken bir arabada devlete almak tabiri kalıplaştı. Ortalama bir ücretlinin otomobil almak için onlarca yıl çalışması gerekiyor. Ne kadar tutkun olsak da otomobil sahipliğinde bu yüzden üst sıralarda değiliz. Acaba Cumhuriyet 2. yüzyılında yerli otomobil markasına kavuşabilecek mi? Bu rüya otomobil hevesimizi yatıştıracak mı? Yoksa elektrikli otomobil yarışında da sollanacak mıyız? Bunu zaman gösterecek.
Sağ mı sola mı?
Sağa. Yavaş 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 yavaş. Gir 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 peşinden. Ver açtana. Yavaş frene bas lan. Frene bas.
Bassana frene.
Frene bas oğlum. Sakin ol.